Sorulara başlayalım.
Şimdi bir soru hocam, yine toplumda çok yaygın ve çekinilen bir durum. Vajinismus rahatsızlığı. Bizim iki ürünümüz bu rahatsızlıkla alakalı bir etkileşimi var mı hocam?
Hı hı. Tabii ki var. Vurgu yapmadığım nokta şu. Dikkat ederseniz ben hiç bağışıklık sisteminin üzerine hiç geçmedim herhangi bir üründe. Çünkü bizim zaten ürünlerimiz bağışıklık sistemi üzerine çalışıyor.
Evet.
Ya ben bunu söylememe hiç gerek yok. Ve bu yüzden bu ürün aslında vaginismus dediğimiz aslında bizim immunity'ye bağlıklı bir hastalık olduğu için burada etki gösteriyor.
Evet.
Ya bunu dikkate alın. Ben genelde konuşmuyorum bağışıklık sistemini. Çünkü bizim ürünler zaten en basit şeyi bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bu yüzden orada durmuyorum yani.
Hocam bir de şunu tavsiye edebilir miyiz? Şimdi bu bahsettiğimiz X He ve X She'yi mutlaka X-Pain ile birlikte kullanmayı, X-Pain bunun etkisini artırır mı? Fayda katsayısını?
Tabii ginseng olarak orada katsayısını tabii ki artırır.
Enerji olması bakımından, kan dolaşımı bakımından.
Tabii. Tabii artırır.
Hocam bir soru, eğer erken yaşta menopoza girmişse kişi, yani yaşı daha genç ama menopoza girmişse, bu ürünleri düzenli kullanırsa tekrardan adet görme ihtimali olabilir mi?
Şimdi bir hastalığı ilk günden yakalamakla bir sene sonra yakalamakla çok fark vardır. Yani şeker hastalığına bir insan yakalandığı zaman 3 aylık şekerine bakılır. Eğer 6 bizim kabul ettiğimiz bir rakamdır. 7 olduğu zaman biz deriz ki artık yaşam tarzını değiştir ki insülin hormonuna katkı sağla ki şekere yakalan. Ancak 10 sene sonra gelen insana artık biz şekere yakalanma diyemeyiz. Bu ne demek oluyor burada? Eğer o insan hani daha yeni menopoza girmişse evet o zaman böyle bir etki gösterebiliriz. Ancak süre geçmişse, zaman geçmişse, kronikleşmişse maalesef sadece menopozdan sonra etkileri yardımcı olabiliriz.
Teşekkür ederim hocam. Hamilelikteki kullanım nasıl?
Hamile için ilk 3 aydan sonra kullandırabiliriz. Ancak hamileler için şunu söyleyeyim. Hamileler planlı hamilelikse hamile olmadan önce diğer ürünlerimiz var. DK var, X12 var, onları X-Col var, onları kullansın ve onları hamile sürecinde tamamına kadar yani doğum oluşana kadar kullansın ve bunu eğer kullanmak istiyorsa 3 ay sonra yani gebeliğin first trimester dediğimiz ilk 3 ay bittikten sonra kullanabilir rahat bir şekilde.
Evet.
Bir hanımefendi yazmış ki meme kanserinde kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Ben kemoterapi ya da akıllı ilaç alınırken kullanabilir miyim? Şöyle kemoterapi diyelim ki akıllı ilaç değil, kemoterapi alınan günü ve haftası almayın sadece. Ondan sonra kemoterapi bittikten sonra rahat bir şekilde alabilirsiniz.
Yapıştırma noktası olarak özel bir tavsiyeniz var mı diye sorulmuş hocam. Yani cinsel ihtiyaçla alakalı olarak bu bantı nereye yapıştıralım?
Şimdi şöyle, biz Metrex teknolojide hep sistematik etki gösteriyor diyoruz, lokal etki gösteriyor. Bazı insanlar hani biraz daha şöyle bir şey bekliyorlar, daha fazla etki görmek için. Bu yüzden ben cinsel bu patchler için şunu söylüyorum.
Siz kana karışarak tüm vücudunuzda beyinden etki alarak dolaşacak. Ancak daha fazla etki görmek istiyorsanız, daha stres olarak, hani psikiyatrist olarak, psikolojik olarak rahatlamak istiyorsanız kadınlar sırttan rahim bölgesine hani yapıştırsınlar. Erkekler de hani prostat üzerinden sırt arkadan sağa sola yapıştırsınlar. Ha, öne de yapıştırabilirler bu arada karın bölgesini.
Evet.
Ama erkeklerde karın bölgesinin genelde tüylenme oluyor. Sırta yapıştırmaları daha mantıklıdır ve 24 saat içerisinde değiştirir.
Yani hem tüylenme hem de daha yağlı bölgeler hocam oralar. Yağ olan bölgelerde de emilim biraz daha zor oluyor. Doğru mu?
Tabii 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 tabii.
Peki şöyle diyebilir miyiz hocam? İhtiyacımız olan bölgeye en yakın, yani böyle nokta atışı yapmadan en yakın, ince deri, yağ olmasın, emilimin kuvvetli olduğu yerler olsun, kıl tüyü olmasın, düz olsun.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hani bunlar uzmanlık gerektirmiyor ya hocam. Yani insanlar böyle bir uzman gibi düşünmesin kendini. Nerede ihtiyacın var? İhtiyacın olan bölgeye en yakın, düz, temiz.
Zaten boyunlarına bile yapıştırsalar etkisini görecekler.
Yani
Sistematik etki gösterecek ama dedim ya psikolojik rahatlamaları için hani daha fazla bir katkı göstersin diye o yakın bir yerde istedikleri de dediğiniz gibi ihtiyaçlarını görecek yerlere yakın bir şekilde yağ olmadan işte tüy olmadan orada yapıştırıp oradan etkisini 24 saat süre içinde görecekler. Ondan sonra değiştirecek.
evet. Hocam şöyle bir soru var. Ginseng östrojen hormonunu artırır diye biliyoruz. Böyle öğrendik.
Hı, doğrudur.
Meme kanserinde de östrojen hormonunun yükseltilmesi istenmiyor. Dolayısıyla burada nasıl bir şey olur?
Yükseltme dediğimiz estrojeni yükseltir diye hani şöyle düşünmesin 10 nanogramı 100 nanogram değil, dengeleştirme olayında yükseltir. Yani ne demek, ben vücudu şu an bir hanımefendinin vücudu 50 nanogram estrojene ihtiyaç var. O 50 nanogramı yükselterek vücut 30'daysa 50'ye kadar, yani 55, 100, 150 yaptırmayacak. Düşünmeyin hani estrojen artık vücutta aşırı bir derecede üretilecek. Hayır, dengeleştirme sistemidir bitkide. Bitki hormon değil, ben vücuda enjeksiyon olarak verip, bakın çok güzel bir soru bu aslında. Şimdi vücuda genelde hormon vermek için ilaç olarak hormon kullanılır. Ve eğer kendileri de biliyorlar, yani birçok insan hormon kullanmıştır. Hormonu sade vücuda enjeksiyon olarak verildikten sonra süreç ister ancak o hormon yükselsin. Bu hormonu düşünmeyin hani böyle bir anda 10 nanogramdan 100-150 nanograma yükselmesini. Öyle bir şeyin imkanı yok. Ancak devamlı kullandığınız zaman estrojeni yükseltir dememiz dengeleştirir. Yani normal seviyesine kadar gelir.
Hocam burada bir şey gerçekten çok önemli burası. Aslında oradaki doğru kelime herhalde regüle etme. Yani yükselt ya da düşürür kelimesi.
Aynen.
Mesela bağışıklıkla da ilgili böyle. Şimdi ürünleri anlatırken bu bağışıklığı yükseltir demek, bazı hastalıklar var, otoimmün hastalıklar var. Oralarda da bağışıklık yükselmesi istenmiyor.
Tabii tabii.
Aslında buradaki doğru ifade bağışıklığı yükseltir değil de bağışıklığı regüle eder. Yani düzenler.
Bu reguleyi ben bilmiyordum. Regulation diye biliyordum da ama reguleyi bilmiyordum.
<laughs> <laughs> Bu da bizim katkımız olsun hocam. Dolayısıyla eğer bağışıklık düşükse yükseltiyor ama olması gerekenden yüksekse, yani bağışıklık çıldırmışsa onu da baskılıyor.
Çok teşekkür ederim.
Regüle etmek bu.
Tabii. Regulation.
Hormonlarda da böyle, yani hormonu yükseltir derken olması gereken seviyeye kadar yükseltir. İhtiyacı kadar.
Aynen. Dengeleştirmek, yani regüle etmek. Gerçekten doğru bir tespit.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Şöyle denilmiş, 18 senelik evliyim, 7 kez düşük oldu. 2 aylık anne rahminde kalıyor. Daha sonra bozuluyor, düşüyor denilmiş. Mol gebelik deniyormuş buna. Bunun çözümü var mı ya da ürünlerimiz burada faydalı olur mu diye sorulmuş.
Tabii ki faydası olur. Ancak burada şöyle bir şey, kilo varsa bizim şey var. Çocukla annenin arasındaki bağ var. O bağ check-up yapması lazım. Çünkü orada yağ oranı yüksekse oradan o yol kapalıp çocuğu boğabilir. İkincisi de endometrium dediğimiz kas sıkıntısı olabilir. Ve burada biz kas sıkıntısına gerçekten fayda gösterebiliriz. Ancak o bağda sıkıntı varsa orada sadece ginseng ve zencefil üzerinden etki gösterebiliriz. Ancak yanında da ilaç olarak doktorlar tavsiye edecekler ona. Yani aslında bizim faydamız var.
Yani bir orada gebeliğin oluşmasıyla ilgili, iki tutunmasıyla ilgili, ikisinde de bizim ürünümüzün faydalı olduğunu biraz önce söylemiştik.
Tabii tabii ikisinin de faydası vardır.
Hocam süre olarak bu benzer ihtiyaçları olan insanlar bu ürünleri ne kadar süre kullanmalı? Yani bantın süresi 24 saat, onu biliyoruz ama bu ürünü ne kadar süre kullanmalı? 3 ay, 6 ay, 1 yıl, ömür boyu?
Şimdi şöyle, sizin çok güzel bir kelimenize ben dikkat ettim. İhtiyaç dediniz.
Evet.
İhtiyacınızı giderene kadar kullanabilirsiniz. Siz onu kendiniz karar verin. 3 ay mı, 6 ay mı, 1 yıl mı? Ama benim tıbbi olarak benden bu soruluyorsa ben şunu söyleyeyim. Hormon alınırsa, ilaç alınırsa, cinsel organlarımız ve hormonlarımız için hiç olmasa 6 aydır.
Evet.
Yani ben bugüne kadar birçok doktorlarla, birçok konferanslara katıldım. Birçok eğitim kendim aldım ve birçok eğitimi kendim verdim doktorlar üzerine. Bugüne kadar 3 ay ya da 6 aydan aşağı etki gösterini görmedim cinsel hormonlar ve cinsel organlar üzerine.
Aslında hocam burada sorularla arkadaşlar biraz bizi yanlışa yönlendiriyorlar. Neden? Süre isteniliyor ya, cetvelle çizer gibi süreler isteniliyor. Bunlar çok yanlış. Çünkü her insan ayrı bir dünya.
Tabii tabii.
Eksiklikleri farklı, fazlalıkları farklı. Onun fabrika ayarlarına dönebilmesi, herkesin süreçleri farklı.
Tabii.
Yani benim mesela
Bu yüzden ihtiyaç kelimeniz çok güzeldi.
Evet.
İhtiyacın, senin ihtiyacın giderene kadar kullan.
Evet. O yüzden kişiye göre süre verilebilir. Yani genel bir süre verilmesi, ürüne ya da hastalığa göre süre verilmesi doğru olmaz herhalde. Ama o kişide 3 ayda dolar, başka bir kişide 6 ayda, başka bir kişide bir senede olabilir. Ama şunu diyebiliriz. Yeteri kadar kullanırsan kesinlikle faydası olacak. Ama yeteri kadar süreyi biz bilmiyoruz.
Aynen.
Hocam bir başka soru. Eşimin 3. aşamada meme kanseri var. Kemoterapi de yaptırmak istemiyor. Bu alternatif tıp metodu ile ve bu bantlarla tedavi etmesini tavsiye eder misiniz diye sorulmuş.
Hangi evrede kullanabilir, evet.
3. evre.
Etki gösterir.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Aynı paketin içerisinde farklı bantları taşımanın bir zararı var mı? Mesela X-Pain paketinin içerisine X-He'yi, X-Omega'yı koyup böyle hani pratik olması anlamında bunlar birbiriyle bir etkileşimi olur mu? Olumlu ya da olumsuz.
Teknik bir soru ancak hiçbir etki göstermez. Çünkü arkadaşlar bakın bu Matrix teknoloji, şöyle söyleyeyim, içindeki mikro ilaçlar Bunlar semi-solid dediğimiz, semi-solid sıvıyla sert bir tozun arasında bir madde oluşumudur. Öyle kolay bir şekilde hani doldur gitsin değil, herhangi bir yan etki ya da bir kötü oluşum olmaz. Ama koyuyorsanız da hiçbir şekilde yani bir zararı olmaz.
Tamam. Yani pratik olsun diye herhalde birçok paket yerine.
Aynen öyle. Güzel bir şey aslında, mantıklı bir şey. Ben niye her birisine bir tane paket taşıyayım? Bir tane pakette hepsini bir arada taşırım.
Evet. Hocam bu ürünle ilgili değil ama genel bir soru var. Şöyle denilmiş. Sağlıklı kilo vermek için ne yapmalıyız? Birincisi bu. Sorunun birinci kısmı. Çünkü insanlar hani kilo verebiliyor da sağlıksız kilo verme yöntemleri de var. Ben kilo vermek istiyorum ama sağlıklı.
Ben bu arada 176 kilodan indim. Şu an kilolu görünebilirim ama eski halim görenler <laughs> biliyor.
Evet.
Bir gün inşallah biz de böyle bir sağlıklı ürün çıkarırız Allah nasip ederse.
Evet. Böyle bir düşüncemiz var.
Gerçekten hani ben inşallah bakalım Gürkan Bey'le inşallah görüşüp bunu da bir karar veririz. Sağlıklı kilo vermek için istiyorlarsa iki tane hormon üzerinde dikkat etmelerini istiyorum. Biri leptin, biri grelin. Biri bizi duygusal açlık dediğimiz hormonumuz. İkincisi de bizim yağ depolaması yaşatan vücudumuzda yağ depolaması sorumluluğu alan hormondur. Bu ikisini kontrol ettikleri zaman sağlıklı bir şekilde 6 ay içinde istedikleri kiloya inebilir.
Bir de hocam bel fıtığı, boyun fıtığı bu gibi rahatsızlıklarda ürünlerin bu rahatsızlıkları rahatlattığını biliyoruz ama tedavi edici özelliği var mı diye sormuş. Yani bunları geçirmeye,
Biz X-Pain'de konuştuk bunu. Dedik ya bunda saponin officinale var, kemik erimesine karşı gelir ve kemik erimesinde katkı sağlar. XDK'mız dedik vücudumuzdaki vitamin D'yi aktif hale getirir ve dışarıdan vitamin D vücudumuza veriyor. Yanındaki K2 hem kanımızdaki D vitaminini hem de kalsiyumu emerek bizim için kemiğin içine sokuyor ve kemiğimizi daha sert bir şekilde, eklemlere daha iyi bir şekilde etkisi var. Bunlar hepsi tedavi. Bunlar anlık rahatlık değil ki.
yani aslında uzun süreli kullanımda oradaki eksiklikler giderildikçe tahribatlar da tamir edilmiş oluyor.
Tabii tabii. Birçok insan zaten size geliyor. Görüyorsunuz şişikleri iniyor, kemikleri daha şey yapıyor. İnanın ben bir şey var konuşmak istiyorum. Ben marketing yapmam. Bu işte ben medikalciyim. Ama şöyle kapı karşımda bir hanımefendi var. Şurada kemiği kırılmış. 84 yaşında kadın. Ameliyat yapamıyor. Dedim bana röntgenini getirir misin teyze? Ve röntgenini getirdi. Arada aşağı yukarı şöyle 2 santimlik mesafe var ve ümit var bunun düzelmesine. Yani ameliyata gerek yok. 2 ay içerisinde ben Gürkan Bey'den kendim şey almıştım. X-Pain almıştım. Kadının kemiğini gerçekten düzelttim. Hatta kameraya çekebilirim. Kadın dün elini hareket ettiriyordu. Öyle rahat bir şekilde kaldırıp indiyordu. 2 ay önce inanın parmaklarını hareket ettiremiyordu acıdan.
Evet.
Ve bu bir tedavidir.
Yani muhteşem sonuçlar var gerçekten. Gruplardan geliyor bu. Hocam bir diğer soru bir bayan için rahim ve yumurtalıkları alınan bir bayanda libido düşüklüğü var doğal olarak. Yaş 48. Bu ürünlerin onun libidosunu yükseltmeye etkisi olur mu? Yani aslında cevabı sunumda verildi.
Biz dedik ya biz sonunda <laughs> verdik bunları.
Evet. Biz bunları kitaplarımızda yazdık. Sunumlarımızda anlattık.
<laughs>
Evet.
Dikkat etmişse inşallah cevabı almıştır.
Prostat ameliyatı sonrası kullanılabilir mi demiş. Yine cevabı açık bir soru.
Tabii kullanılması lazım çünkü şöyle bizim orada prostattan sonra biz seminal suyumuz artık testicle üzerine dayanarak gideriz ve biz orada çok baskı olacak ve biz o baskı olmasın diye aksine vermemiz gerekiyor.
Evet. Yaşım 35, XG kullanmama gerek var mı diye sorulmuş. Hocam zaten 10 yaşındaki genç kızlara imkanım olsaydı kullandırırdım dedi. Yine cevabı için de bir soru oldu.
Tabii.
Ben hocam çok teşekkür ediyorum. Ben de bir yandan kendim harika notlar aldım. Şöyle bir sunumlarda kullandığımız kadarıyla bir özet geçmek istiyorum. Müsaade ederseniz, eğer yanlış bir şey varsa da düzeltmenizi istiyorum hocam.
Estağfurullah, buyurun.
Bütün konuştuklarımızdan arkadaşlarımızın aklında, yani böyle hap bilgi dediğimiz, yani bu iki ürünü sunarken insanlara nasıl anlatalım, nasıl tarif edelim?
Estağfurullah, buyurun.
Çünkü bazen biz sunumla eğitimi karıştırıyoruz hocam.
Tamam.
Yani biz şu anda bir eğitim yaptık ama birine ürünü sunarken eğitimde öğrendiğimiz bilgileri vermemeliyiz. Az ve öz, kişinin ihtiyacı olan bilgileri vermemiz gerekiyor. Şöyle ifade doğru olur mu hocam?
Doğrudur.
Bu iki ürünün bütünü için söylüyorum. Cinsel isteksizlik, cinsel istek kaybı, cinsel performans kaybı, bu iki problemin çözümünde faydalıdır.
Tabii.
Cinsel hastalıklar erkeklere özgü ve bayanlara özgü cinsel hastalıklar. Erkeklerde prostat, prostat kanseri gibi, prostat büyümesi gibi. Bayanlarda rahim içi kisti, rahim içi kanseri, göğüs kisti, göğüs kanseri, adet düzensizliği, sancılı adet görme gibi cinsel hastalıklarda.
Çok doğru.
Bunlara yakalanmamak için, eğer yoksa koruyucu hekimlik bağlamında yakalanmamak için, varsa bunlardan kurtulmak için bu ürünleri kullanabiliriz.
Çok doğru.
Son olarak da çocuk sahibi olmak istiyorum ama çocuğum olmuyor. Kısır değilim. Herhangi bir çocuk sahibi olmama engel bir durum yok ama çocuğumuz olmuyor. O zaman karı koca ikisi birlikte bu ürünleri kullandığında hormonal manada düzelmesi, işte bir takım o problemlerin düzelmesi sayesinde çocuk sahibi olmaya da katkı sağlayabilir diyoruz.
Tabii.
Son olarak cümlemiz cinsel sağlık ve cinsel performans ürünü.
Çok doğru.
Tabii ki afrodizyak bir ürün ama sadece gece hayatıyla ilgili bir ürün değil, cinsel sağlık ve cinsel performans ürünüdür diyebilir miyiz hocam?
Çok çok doğru.
Düzeltmemiz gereken bir şey var mı?
Çok güzel bir şekilde anlattınız. Ağzınıza sağlık. Gerçekten bir eğitimci olduğunuz mükemmel bir şekilde bilgileri aktarabiliyorsunuz insanlara. Tebrik ediyorum. Net atış attınız yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.
Siz de, siz de, sizler de.
Güç alıyorum sizden. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sabırla sizler de dinlediğiniz için bizi. İnşallah bu anlatılanlar hem kendi sağlığınız hem de etrafınızdaki insanların ihtiyacı noktasında katkı sağlamıştır. Sürçülisan ettikse affola diyoruz. Herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar, sağlıklı günler.
Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.